Tek gözde kızarıklık, ağrı, yaşarma, burun tıkanıklığı yine aynı tarafta ve buna eşlik eden göz kapağı düşüklüğü, göz bebeği küçülmesi ve de baş ağrısı. Kısa süre içinde gelişip kaybolabilen ağrıyı hiç yaşadınız mı? Bu ağrı küme baş ağrısı. Aynı kişi özellikle mevsim geçişlerinde bu ağrıları yaşar. İlkbahar, sonbahar döneminde ve hep de aynı dönemde yaşar. Ağrının bir özelliği de gün içinde hep aynı saatleri seçmesidir. on beş dakikayla üç saate kadar süren ağrılardır ve gün içinde yedi sekiz kez de tekrarlayabilir. Şimdi bu ağrılarda önemli olan tabii ki bununla karışan durumları ayırt etmek. Küme baş ağrısına özel bir durum şu: özellikle oksijen tedavisine güzel cevap veriyor. Yine migrende kullanılan çeşitli triptan dediğimiz tedavileri cilt altı ya da nazal bölgeden hızlı etkili olarak alırsak ağrıyı kesebiliyoruz. Bunun yanında e, kronik bir küme baş ağrısı yaşıyorsak bu ağrı ataklarını azaltmak için yine kortizon kısa süreli kullanımı, epilepsi ilaçları, duygu durum ilaçları ve e, kalp hastalıklarında kullanılan bazı ilaçları tedavide kullanabiliyoruz. Küme baş ağrısında ayrıca sinir blokajları yapabiliriz. Böyle bir durumu yaşadığınızda mutlaka bir nöroloji hekimine başvurmanızı öneririm.